Insofern ist die Türkei für mich etwas Neues und ich glaube,
Alman Spiegel dergisinin Türkiye temsilcisi Hasnain Kazim, Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın gerçekleştirdiği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 100. günü, Yeni Türkiye ve Medyanın Rolü konulu Türk-Alman Gazeteciler Yuvarlak Masa toplantısına konuk oldu.
schon sagte, ich kann gerne ganz offen,
Konuşmasına Türkiye'yi sevdiğinin altını çizerek başlayan Kazim, ancak özellikle yabancı gazeteciler olarak zor şartlarda çalıştıklarını, hükümetle ilgili konularda bilgiye direkt ulaşmalarının pek mümkün olmadığını kaydetti. Kazim, oysa yapılan güzel şeyleri de yansıtmak isteriz. Örneğin Erdoğan'ın basın sözcüsü beni arayıp bizim bu konuda duruşumuz, görüşümüz şudur dese memnun olacağım. Ama bunu yapmıyor. Biz aradığımızda hayır veya biz size maille göndeririz diyor. Ancak bir şey göndermiyorlar. AKP ile neredeyse hiç basın ilişkimiz yok dedi.
Der Kritik von uns kam, von uns Journalisten, dass wir gesagt haben, wir müssen doch irgendwie von euch erfahren, wohin wollt ihr, wie steht ihr zu Islam?
Kazim, Türkiye'de gazetecilerin üzerinde Taliban'ın Pakistan'da gazetecilere yaptığından daha büyük bir baskı olduğunu kaydetti. Pakistan asıllı Alman gazeteci, Türkiye'de genel yayın yönetmenlerinin gözaltına alınmasıyla basın özgürlüğü ve demokrasinin tehlikeye girdiğini vurguladı.
Schlechter hier, Pressefreiheit ist weniger, man kann nicht mehr sagen, was man will, das war schon immer so, behaupten viele, muss einfach nur zur Kenntnis genommen erstmal.
Eleştirel yazılar yazdıkları için insanların tutuklanması, kınanması gereken bir şeydir diyen Kazim, hükümet tarafının ise paralel yapı olduğu, tutuklamaların onun için yapıldığını savunduğunu hatırlattı.
Ich bin in die Türkei gekommen.
Kazim, o zaman anlayabilirim ama öyleyse bir delil gösterin. Ben hiçbir delil görmedim. Hükümet var diyor ama daha hiçbir delil gösteremedi. Hiç kimse görmedi. Ben inanmıyorum çünkü bu iddia uzun süredir var ama delil yok diye konuştu.
Also unser Chefredakteur ist ja auch seit 5 Tagen.
Öte yandan 850 üyeli Münih Uluslararası Basın Kulübü Başkanı Ruthard Tresselt, uluslararası medyaya çağrıda bulundu. Tresselt, medya mensuplarının basına yapılan darbe konusunda baskı yapmaları gerektiğini söyledi.
Also ich bin erschrocken, muss ich wirklich sagen, denn
Korkunç gelişmeler yaşanıyor. Demokrasi ve basın özgürlüğü en yüksek değerlerimizdir. Almanya ve Türkiye, hatta Avrupa ve Türkiye'nin dost olduklarını düşünürdüm. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi bir diktatörle dostluk olur mu? Başta ifade ettiğim gibi korkunç bir gelişmedir bu. Sayın Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Fikir ve basın özgürlüğü ile demokrasiyi yüksek değer olarak kabul etmesi gerekir. Aksi takdirde diktatörlerle aynı safta yer almış olur.
denken und wirklich Demokratie, Meinungsfreiheit, Pressefreiheit hochzuhalten.
Bu arada Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da Hollanda Edebiyat Vakfı'nın toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan yazar Murat Işık, Türkiye'de medyaya yapılan darbeyi eleştirdi.
Ya tabii özgür basının susturulması iyi bir şey değil. Yani demokraside çok
Hollanda ve Belçika'da yılın yazarı seçilen yazar Işık, Türkiye adına özgür basının susturulmasının iyi bir şey olmadığını söyledi.
Tabii bu Türkiye'de yıllarca var aslında. Bu yeni bir şey değil yani. Bu sene tek olmadı. Çok oldu ve çok da olacak. Bu da çok yani kötü bir gelişme. Ya umarım Bir gün değişir bu yani. Gelecekte değişir ama durum öyle görünmüyor yani bana sorursan.
Işık, Avrupa'nın gelişmeleri endişeyle izlediğini ve AB'nin Türkiye açısından giderek uzaklaştığını dile getirdi.
Avrupa haklı yani. Çünkü Türkiye aydın bir ülkeyse, Türkiye gelişmiş bir ülkeyse o zaman özgür basın olması lazım. Her zaman olması lazım. Çok önemli yani.